Masalın adı Minik Tavşan ile Ormanın Sürprizi. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda yemyeşil ağaçların olduğu güzel bir ormanda Minik Tavşan adında çok meraklı bir tavşan yaşarmış. Minik tavşan her sabah erkenden uyanır, kulaklarını sallar, patilerini yere vurur ve annesine sorarmış. "Anne, bugün ormanda neler keşfedeceğim acaba?" Annesi gülümseyip, "Ama unutma minik dostum, yavaş git, dikkatli ol, hayvan dostlarına da selam vermeyi unutma" dermiş. Minik tavşan zıplaya zıplaya yola çıkmış. İlk önce Ağustos böceği ile karşılaşmış. Ağustos böceği şarkı söylüyormuş. "Cik cik cik, yaz geldi, güneş parladı." Minik tavşan, "Merhaba Ağustos böceği." Ağustos böceği, "Merhaba tavşancık, şarkımı beğendin mi?" Minik tavşan, "Çok güzelmiş, ormanda neşeyle dolaşmak daha da güzel oluyor böyle." Sonra minik tavşan biraz ilerlemiş, bir ağacın altında uyuklayan tembel ayıyı görmüş. Yavaşça seslenmiş, "Merhaba ayıcık." Tembel ayı esnemiş. "Oo, merhaba tavşan kardeş. Bugün güneş çok tatlı, biraz kestiriyorum." Minik tavşan gülümsemiş. "Hadi sen uyu, ben keşfe devam edeyim." Ormanın derinliklerinde minik tavşan birden bir ses duymuş. Miyav! Bir kedi miydi? Hayır. Bu kaybolmuş bir minik sincapmış. Sincap ağlamış. "Yuvamı bulamıyorum, ağaçlar çok benziyor." Minik tavşan hemen yardım etmiş. "Üzülme küçük sincabım, birlikte buluruz." Ormandaki diğer hayvanlara sormuşlar. Kurbağa, baykuş, geyik. Hepsi yardım etmiş. En sonunda büyük çam ağacının altında sincap yuvasını bulmuş. Sincap sevinçle zıplamış. "Yaşasın, teşekkür ederim tavşancık." Minik tavşan da çok mutlu olmuş. Arkadaşlar birbirine yardım eder, değil mi? Ve o günden sonra ormanda herkes birbirine daha çok yardım etmeye başlamış. Minik tavşan eve dönmüş, annesine sarılmış ve demiş ki, "Bugün yardım etmenin ne kadar güzel olduğunu öğrendim." Annesi onu kucaklamış. "Ne güzel bir gün olmuş. Hadi şimdi birlikte havuç yiyelim." Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de ormandaki dostluğa.